Slot Oyunları Aktüel kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün geldik Gates of Olympus Super Scatter'dayız. Dedemizin yanındayız. 65 bin gibi de güzel bir kasa yükledim, geldim karşınızdayım. Niyetim bu kasayla güzel bir vurgun yapıp 22 Ekim çarşamba gününü mutlu, mesut şekilde kapatabilmekte. Dün de dededeydik. Çok da güzel bir ödeme yapmıştı. Acayip bir vurgun yapmıştık. Önceki zamandan kalan kasamla MaxBet'ten farmlamıştım. Oyuna girmiştik. Cayır cayır vurmuştuk. Bugün de tekrardan geldik. Şansımızı dededen deneyeceğiz. Umarım bugün de güzel bir ödeme yapar. Günü mutlu şekilde kapatmamızı sağlar dostlarım. Çekilişimize hız kesmeden devam edecek. Tek yapmanız gereken yorum yapmak. Başka hiçbir şartı yok. Çekiliş sonucunu da her pazartesi videomun sonunda veya yorumlar kısmından açıklıyorum. Şöyle betimi de 15.000'e çektim. Dedeye de gönder gelsin diyorum. Sizlere keyifli seyirler. Kendime de bol şans diliyorum. Haydi dede yap şovunu oğlum.
Ascend.
Dostlar uzun zamandır oynadığım sorunsuz sıkıntısız lisanslı yerlere tek bir link halinde yorumlara bıraktım.
Mighty power.
Güvendiğim yatırım çekimlerinde sorun sıkıntı yaşamadığım, başımı ağrıtmayan lisanslı sağlam yerlerdir.
Olympus.
Soranlar, merak edenler, ilgilenenler girip yorumlardaki linke tıkladığınızda sırasıyla karşısında göreceksiniz. Ben de günlük olarak nerede oynuyorsam sizler için onu da yorumlarda belirtiyorum.
Legacy.
Hadi oğlum.
Ascend.
Devam. Güzel.
Mighty power. Olympus. Legacy.
Son 6 spin. Hadi oğlum boş geçme artık.
Ascend.
Son spin. Yapmadı. Yapmadı abi, yapmadı. İlk oyundan elimize verdi desek yeridir. Of, şöyle bir 15.000 daha gönder ya.
Mighty power.
Devam. Hadi oğlum çarp. Çarp burayı.
Olympus.
Güzelsin oğlum. 10 çarpan geldi. Leziz yere düştü. Haydi devam. <clears throat> 9 spin var. Çarpan 10 çarpan. Ödeme lazım bize.
Legacy. Ascend. Mighty power.
Buradan da elimize verdi. Kötü oldu.
Olympus. Legacy. Ascend.
Hadi.
Mighty power.
Bura olmadı. 50 çarpan. Totalde 75 çarpan olduk. Devam oğlum.
Olympus. Legacy. Ascend. Mighty power.
Bura olmadı. Güzel oyun uzadı buradan. 95 çarpan vardı. Ödeme düşüktü. Burası güzel geldi.
Olympus.
Devam. Buradan 32.000'i koyduk. Güzel oldu bizim için.
Legacy.
Buraya. Hadi oğlum yeşilin gelsin. Yapmadı. 130 çarpan olduk. 5 spinimiz var.
Ascend.
Vurdu. Olmadı. Hadi. Burası güzel olabilir bak. Mavi mor yap burayı. Mavi mor beraber geldi. Kaldır şu kolu. Kaldır gözünü seveyim. 400 kat vur buraya. Ananı sikeyim dede lan. 400 katını boş geçti be. Oo, güzel olabilir yine. Kum saati gelsin. Kum saati geliyor arkasına. Çarpan da var. Süper ekrana konduk burada lan. Aslansın lan dede. 37.000 daha buradan vurduk. Tertemiz oldu be. 150 çarpan var. Son iki spin'e gidiyoruz hadi oğlum lan. Büyütelim vurgunu. Son spin.
Olympus.
Yakala. 50 çarpan kaçtı. 94.000'e kadar geldi kasa, toparladık. Hemen düştüm 22.500. Gönder gelsin bakalım. Gönder oğlum gönder.
Legacy. Ascend. Mighty power.
Bura. Güzel. Kupa. Olmadı.
Olympus.
Güzelsin oğlum. Mor. Hadi oğlum sarı geldi. Mor da gelsin, kupa da gelir. Yapma be. İkisi de tekte kaldı. 82 çarpanı vurduk.
Legacy.
Bir 12 daha vurduk. 84, 94 pardon.
Ascend.
Taç. Taşlar geldi lan. Vur buraya lan. Vur. Vur buraya. Gözünü seveyim. Kaldır. Ananı sikeyim ya. Lan oğlum var ya, çıldıracağım ya. Taşları boş geçtik. Bir 22.500 daha gönder bakalım. Gönder oğlum gönder. Zorlamaya devam. Dedeyi sıkıştırmaya devam.
Mighty power.
Kupa var. Güzel. Sarı gelmedi. 25 çarpanı vurduk bu arada. 2250'yi alıyoruz buradan. Hadi dede. Hadi aslanım. Kum saati güzel. Yeşil. Yeşil daha güzel. Sarı çarpan.
Olympus.
Çarptı burayı. Sarı da geldi. Mavi de geldi. Bir tur daha döner mi? Hadi oğlum bir tur daha çarp. Çarp burayı bir tur daha. Yüzük tekte. Yapma be. 9400 de buradan alıyoruz. Hadi oğlum. Yeşil kupa. Yeşili yaptın. Kupa yüzük. Yap artık lan. Lan yap lan. Bak ya. Deli gibi boş geçiyor.
Legacy.
Vurdu. Olmadı.
Ascend.
Vurdu. Yine olmadı. Son 4.
Mighty power.
Yakala artık. Bomboş gidiyor. Yeşil var. Oyunu uzat. Oyunu uzat veya çarp. Oyunu uzat veya çarp. İkisini de yapmadın dede. Yani o mızrağını neyse asa mıdır, mızrak mıdır? Elimize verdin. Abi ben risk alacağım. 52.500 gönder gelsin. Viski almayan viski içemez abi, gönder.
Ascend. Mighty power. Olympus.
Bura olmadı. Yine olmadı. Hadi oğlum.
Legacy.
Yakala. 10 çarpan daha geldi. Kötü başladık bu arada buraya da. Yani büyük bastı, karşılığını vermesi lazım. Hala boş geçiyor. Yapma be. Berbat olduk. Son 3.
Ascend.
Berbat oldu müdahale. Güzel oğlum. Devamı. Mavi de geldi. Hadi oğlum. Moru da yap. Bir tur daha çarptı. Moru yapmadı, olsun. Olsun. Buradan 25.000 aldık en azından. Hadi son spin'e de. Son spin'e de. Taç gelir mi lan? Taç gelir mi lan? Vurdu buraya, taçlar geldi, süpersin lan. Büyür mü biraz daha? Büyür mü? Yapmadı lan. Olsun ama lan. Tek tek 77 bile vurduk lan. Cayır cayır oldu son spinde be. Lokum gibi oldu be. Buradan koyduk lan dedeye. Buradan koyduk lan. Hiç zorlamam, kaçarım. Arkadaşlar 22 Ekim çarşamba gününde taşlar geldi, vurgun geldi. Ben de daha zorlamam. Yoluma bakar kaçar giderim. Oynadığım yerde sizler için yorumlarda belirteceğim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın dostlar.